Arkadaşlar bugün gördüğünüz gibi arkadaşlar hediye paketi aldık ama arkadaşlar lütfen hayırlı olsun. <laughs> Hayırlı olsun yazmayın çünkü ben de üzülüyorum arkadaşlar. Size deyince de. Şimdi şöyle atalım bir. Hı, tamam. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar Eylül'e hediyesini ben aldım. Değil mi Eylül'cüğüm?
Evet.
Keşke yırtmasaydın.
Başka nasıl açacağız ablacığım? Nasıl aç?
Eylül'ün tombiş elleri.
Abla diğer hediyeler nerede?
Yırt yırt ablacığım yırt.
Diğer hediyeleri almadın mı?
Onları sonra çekeriz.
Diye. Şimdi bunlarla video çekmeyi düşündüm. Arkadaşlar yırttım ama özür dilerim. Ben şu kartları kaldırayım.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Eylül'ün artık gelini ve damadı var Eylül'cüğüm.
Aynen. Şunu bir şimdi şuraya.
Şöyle düzeltelim.
Evet arkadaşlar şimdi bunu açalım mı?
İsimleri ne Eylül bunların ben bilmiyorum, söyle bana.
Evet. Barbie Ken oldu.
Barbie ve Ken evleniyormuş arkadaşlar, biz de alalım dedik. Bizim evde yaşayacaklar. Düğünleri ne zaman? 2 gün sonra da Barbie ile Ken'in düğün videosu gelecek.
Yok. Bugün akşam gelecek.
Yok yok, 2 gün sonra kızım, daha çeyiz falan yapmadık kıza. Patiği falan yok bu kızın.
Ya. Kanka yaptım ben.
Hayır arkadaşlar, çeyizsiz gelin mi olurmuş ya?
Ama bak şeysini ben çoktan takmıştım.
Ben Barbie'nin gelinini hiç beğenmedim arkadaşlar. Ken'in damatlığını beğendim şöyle. Bence güzel, papyonu var. Pembik papyonu var. Ama Barbie'nin hiç güzel değil gelinliği. Kutusundan çıkartalım, videoya öyle devam edelim.
Evet arkadaşlar çiçeği de mükemmelmiş.
Arkadaşlar baştan sona gösteriyorum şimdi. Ayakkabıları böyle. Barbie'nin ayakkabılarını ben beğendim. Ken'in papyonuyla uyumlu olmuş. Ken'in ayakkabıları da şöyle. Çirkin bir ayakkabı. Ben hiç beğenmedim.
Ben de.
Damatlık işte dede damatlığı gibi. Onu da beğenmedim. Ama bu üstündeki şey kürk gibi Ken'in. Ken çok çirkin bence arkadaşlar. Hiç yakışıklı değil. Şöyle yakışıklı bir şey yapabilirlerdi. Mavi gözlü erkekler hiç yakışıklı olmuyor gördüğünüz <laughs> gibi.
Arkadaşlar. Abla.
Yalnız çok komik duruyor böyle arkadaşlar. Tipi çok komik Ken'in.
<laughs>
<laughs> Ay çok çirkin arkadaşlar. Bir bakar mısınız Ken'in tipe?
Arkadaşlar Barbie.
Çok çirkinsin.
Arkadaşlar Barbie'nin çiçeği çıktı.
Ya bu kız dursun. Barbie'nin çiçeği var arkadaşlar. Göster arkadaşlara. Böyle bir çiçeği var. Rengarenk. Her renkten var. Kaç puan veriyorsunuz Barbie'nin çiçeğine?
Ben ben 9 puan veriyorum.
Eylül. Ben 0 puan veriyorum. Hiç beğenmedim. Barbie'nin gelin makyajını inceliyoruz arkadaşlar. Mavi, düğünde mavi makyaj yapılır mı arkadaşım? Ben hiç beğenmedim arkadaşlar. Siz olsanız düğününüzde hangi renk makyaj yaptırırsınız? Saçı da şöyle. Saçını çıkartınca daha detaylı gösterir. Şimdi arkasında kalmış. Ve geliyoruz en heyecanlı bölüme. Barbie'nin gelinliğini gösteriyorum arkadaşlar. Böyle bir gelinlik ya, biraz şey olmuş, garip. Şöyle de gösterelim. Barbie. Ken. Allah bir yastıkta kocatsın, ne diyelim. İnşallah çocuklarını da severiz. Şöyle.
Çocukların acaba çocuklarını yakında alabiliriz herhalde.
Bunlar çocuk yapmış arkadaşlar. Markete satışa koymuşlar çocuklarını ama biz almadık. Kendileri gibi çocukları da çok çirkindi bunların. Böyle arkadaşlar. Şimdi bir kutusundan çıkarıverelim. Evet arkadaşlar, Barbie ile Ken'i kutusundan çıkardık. Ken burada gördüğünüz gibi Barbie ile evlendiği için şükür namazı kılıyor. Bacaklarını sıvamış, abdest aldırdık daha demin Ken'e. Barbie de dua ediyor. Allah'ım bana böyle yakışıklı, cix, şık bir koca verdiğin için sana şükürler olsun ya Rabbim diyor. Üç kulfu bir elham okuyacak şimdi. Ken'i rahatsız etmemek adına videoyu burada durduruyorum arkadaşlar. Namazını bitirsin, devam edeceğiz. Arkadaşlar maalesef videoya devam edemiyoruz. Çünkü Ken'in çok kakası gelmiş. Tuvalette şu an kakasını yapıyor. Barbie de dedi ki seni yalnız bırakır mıyım kocişin ilk günden? Bırakmadı kocişin ilk günden yalnız. Şimdi Ken'in bitmesini bekliyoruz. Ken'cim yakışıklı. Uzun sürecek mi acaba kakışın? Galiba uzun sürecek arkadaşlar. Kafa sallıyor. Olsun olsun, bekleriz, hiç sorun değil. Kendi evinmişsin gibi kaka yap Ken'cim. Barbie burada bayılmak üzere kokudan. Arkadaşlar maalesef Barbie'yi kaybettik. Ken'in kokusuna dayanamadığı için düğününün ilk gününde vefat etti. Ama Ken öyle mi? Barbie'yi gerçekten sevmiyormuş. Baksanıza şu hale. Halay çekiyor hala burada. Al sen de öldün. Düğün hikayemiz bu kadardı arkadaşlar. Maalesef bir düğün iki ölü. Hoşça kalın Ken ve Barbie.